Herkese selam. Bu bölümde sizlere Xiaomi cep telefonlarınızda Mi Asistan modundan nasıl çıkabileceğinizi anlatacağım. Mi Asistan modunu açtığınızda ya da telefon kendiliğinden bu ekranı açtığında bu şekilde bir ekranla karşılaşırsınız. Bu ekrandan telefonunuza yazılım yükleyebilir veya üçüncü parti uygulamaları da yükleyebilirsiniz. Burada bu ekrandan çıkmak için yapmamız gereken işlem ses kısmı ve telefonu açma kapama tuşlarına aynı anda basmak. İkisini aynı anda basıyorum. Biraz bekledikten sonra tuşları çekebilirim. Ve bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda en üstteki seçenek olan Reboot seçeneğinde telefon açma kapama tuşuyla bir kez onaylıyorum. Tekrar Reboot to System ekranında onaylıyorum. Şu an telefonumu açılmaya bırakabilirim. Evet, gördüğünüz gibi şu an telefonum açıldı. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu işlemi yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.